Şimdi Python'da bir hesap makinesi yapacağız. Bu hesap makinesi bir konsol uygulaması olacak. Öncelikle kullanıcıdan num1 ve num2 olarak iki tane sayı alacağız. Bu num1 sayısını tabii ki integer olarak alıyoruz. Onu en başta belirtelim burada. Sayıyı giriniz. Boşluktan sonra imleç yanıp sönsün. Burada sayı 1 ve sayı 2, num1 ve num2 olarak iki tane sayı aldık. Bunları aldığımız andan itibaren hemen integer'ı yukarıda çevirdik. Yani buraya bir string değer girersem program bana bir hata verecek. Onu hemen gösterelim burada. Bakın, bir sayı istiyor benden. Buna D dedim ve hata geldi. Bunu tabi try catch bloklarıyla bu hatayı yakalamak mümkün fakat biz bunu ilerleyen derslerde yapacağız. Bir tane de process adında bir değer alacağız ama bunu direkt input'la alıyoruz. Çünkü bu değerin bir integer olmasına gerek yok. Göstereyim hemen. Toplama için 1. Bakın, ters slash n. Boşluk koymazsak daha güzel görünür. Çıkarma için 2. Çarpma için 3. Bölme için 4. Evet, bu şekilde yazdık. Daha sonrasında biz if else durumları kontrol edelim. Şimdi toplama için 1'e geldik. If process eşit eşit 1. Bakın, burada 1 dersem hata alacağım. Çünkü ben burada process'i bir string değer olarak alıyorum. O yüzden buna da gelip string değer vereceğim. Daha sonrasında num1 artı num2 diyorum. Fakat bunları bir de result değişkenine atamam gerekiyor. Result eşittir num1 artı num2. Toplama işlemi için geçerli bu. Daha sonrasında bir de else elif oluyor tabi burada. Process eşittir 2 burada hemen geldi. Result eşittir num1 çarpı num2 değil. Bizim 2 çıkarma olarak verdik yukarıda. Bakın, çıkarma işlemi için 2. O yüzden burada num1'den num2 çıkarıyoruz. Burada büyük küçük ayrımı tekrar yapmıyorum. Elif process eşittir 3. Burada da çarpma işlemi için 3 ve 3 kontrol ettik. Eğer 3 ise çarpma işlemi yap dedik. Burada da çarpma işlemini result aldık. Daha sonrasında tekrar elif kullanacağım. Daha sonrasında bir de else yapalım.
Şeklinde bir hata mesajı alabiliriz. Bu 1, 2, 3, 4 durumları haricinde. Şimdi çalıştıralım buradan. Bakın, konsolda bir sayı istiyor bizden. 10. İkinci sayı istiyor, 20 diyorum. Toplama işlemi için 1. Bir öncelikle toplayalım ve karşımıza, tabi burada result yazdırmadık. Karşımıza o yüzden bir şey çıkmıyor. Şuraya da eğer ters slash n koyarsak daha doğru görünecek. Tamam, bu şekilde olması daha doğru olur. Burada da print result. Şimdi tekrar temizleyip çalıştıralım konsolu. Bir sayı istiyor 10. İkinci sayı istiyor 2. Bunları bu sefer çarpalım. Çarpma işlemi için 3 yazmam gerekiyor ve 3 yazıyorum. Bana 10 ile 2'yi çarpıp 20'yi veriyor bu şekilde. Şimdi şurada iki noktadan sonra boşluk koymamın sebebi, boşluk koyduğum zaman bu şekilde görünecek. Boşluk koymazsam eğer bu şekilde alttaki gibi görünüyor. Bu da işte kullanıcı zaten bu bir arayüz değil, konsol ama yine de rahatsız ediyor. Şimdi bir de burada şu durumu kontrol edebiliriz. Tabii şu an çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bir bakalım. Ufak bir hatamız var tabii ki. Onu da göstereyim. Şimdi bölme işlemi dedik. Bölme işleminde num1 bölü num2 yaptık ama num1 num2'den küçük olursa ve biz bölme işlemi yapmak istersek bize böyle 0.2 şeklinde bir sonuç veriyor. Yani ama ben burada onu 2'ye bölmek isteyebilirim. Ya da çıkarma işleminde ben bir pozitif sayı elde etmek isteyebilirim sürekli. Çıkarma diyelim. Bakın, burada eksi 10 veriyor. Şimdi biz burada gelip number 1 number 2 şeklinde yaparsak. Şimdi eğer number 1 büyüktür number 2 ise, şimdi num1 num2'den büyükse num1'i number 1 yap diyorum. Bakın, burada biraz karışık olacak ama o iki nokta yok burada. Ve num2'yi de number 2 yap. Ama değilse, yani ikinci sayı girilen ikinci sayı büyükse, onu da şu şekilde yapabilirim. Bakın, num1'i num2'ye, num2'yi de num1 atayalım. Böylece bölmelerde birin üzerinde bir değer yakalarız. Çıkarmalarda da negatif değerleri yakalamış olmayız. Daha demin mesela 2'den 10'u çıkarabiliyorduk. Şu an böyle bir şey mümkün olmayacak burada. Tekrar konsolu temizliyorum. Çalıştırmak istediğimde birinci sayı istiyor benden. İkinci sayıyı istiyorum ve çıkarma işlemlerinde normalde 10 veriyor. Bakın, ilk başta 10 girdim. Sonrasında 20 girdim. Tekrar çalıştıralım. İlk başta 20 giriyorum. Daha sonrasında 10'u giriyorum ve çıkarma işlemi yapıyorum 2 ile. Bana tekrar 10 sayısını veriyor. Burada yaptığımız işlem number 1'i number 2'den daha büyük tutup çıkarma işleminde negatif değeri almamak. Bölme işleminde de birden daha büyük değerler almayı sağlamak. Burada şu kısımda yaptığımız işlem sadece bu. PyQt5 ile ilerleyen zamanlarda tabii bunun arayüzlü halini de yapacağım.